Başıma koydu, silahı sıktı, patlamadı. Sıktı, patlamadı. Sıktı, patlamadı. Sonra
Venezuela'da ekonomik krizin en yoğun yaşandığı, insanların yiyecek ekmek dahi bulamadığı dönemde evsizlere ücretsiz yemek dağıtan Türk'le tanıştıracağım şimdi sizi. Burası Caracas Meydan. Yemin ediyorum müziği de abi dayamış. Büyük ihtimal telifli olacak, size paylaşamayacağım ama İbrahim Tatlıses falan çalıyor, Ebru Gündeş falan çalıyor yani böyle. Bir de güzel otantik yapmış. Muharrem abiyle tanışacağız. Şimdi bizim karnımız çok aç. Döner söyledik, onları yiyelim. Size de dükkanı göstereyim. Ondan sonra tanışacağız Muharrem abiyle, tamam mı? Bak Caracas Meydan'dayız. Ne içeceksiniz diye soruyor. Dedim ayran içeceğiz abi tabii, ne olacak dedim. Bunlara tatlı ayran yaptım. Onlar öyle seviyormuş. Biliyor şimdi Latinleri o tanıyor. Benimki normal tuzlu. Bakalım. Abi yoğunsun. <laughs> Tanışacağız sonra. <laughs> Muharrem abi yoğun şimdi, tam yemek vakti. Sonra sohbet edeceğiz. İlk önce yemeğimizi yiyelim, tamam mı? Hayır, çekerken millet görmesin diyor hocam, az kaldır dedim ya. Çok az kaldır ya. Beni görmesinler aynen. Kaldır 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 aynen. Millet der size hayırdır niye çekiyorsunuz birader der. Açıklayamayız adamlara. İşte şu anda Muharrem abiyle Caracas'ın en tehlikeli sokaklarında geziyoruz. Ben abi gerildim. Soktun bizi buraya ama Muharrem abi. <laughs> Ben azıcık gerildim yani.
amaç adrenali yükseltmekti.
Şu, şurada şimdi bir jip bozulsa ne yapacağız? Burada bizi burada bizi yerler ya. <laughs> Bakımını yaptırdın mı jipin? <laughs> Bakım, bakımı falan tamam bak buralar.
Yarın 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 yaptırmayı düşünüyorum.
Burada kalmayalım. Şuralara bak ya.
Ön cam da filmli değil. Şöyle kamerayı görmesinler. Da şimdi biri gelir der, hayırdır birader ne çekiyorsun der, açıklayamayız da yani. YouTube mutup diyene kadar paket ederler bizi. Şuradan şöyle çekeyim de. Abi bu nasıl ne böyle ya abi. Kamerayı döndürmeye korkuyorum bak, öyle <laughs> söyleyeyim sana. Kamerayı o tarafa döndürmeye korkuyorum şu anda.
Yine buralara medeniyet gelmiş. Sıkıntı yok buralarda.
Ön tarafı niye filmlemedin ya abi? Burada herkes ön, tara ön, ön tarafa film atıyor.
Sıkı sıkı.
Evet gençler, şu anda az önce videoda gördüğünüz veya birazdan göreceğiniz o görüntülerin içinde ilerliyoruz. Şöyle gizliden çekiyorum çünkü ön camda film yok. Dışarıdan bakan içeriği görüyor.
Şunun üzerine koyarsan çok...
Ha, şöyle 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 aynen şöyle güzel bak, böyle iyi. Burada anlamazlar. Şimdi biri der birader hayır. Ha, böyle göstereyim. Buralarda daha önce geldin mi abi?
Zaman zaman geliyorum buraya, geçiyorum. İlk geldiğimde buralarda bir yerde kalmıştım bir gece.
Devam et abi, bekliyor seni. Burada müşteri olursa ne yapıyorsun?
Burada müşteri olmuyor zaten abi. Olsa da kimse buraya mal getirmez, ürün getirmez.
Ha, burası tuzak. <laughs> O buraya müşteri getirmek tuzak demek yani. iki üç hafta önce mi burada bir favelada birini çatışma çıkmış. Hangisi o?
Burada her gün çatışma çıkar. Yılda son birkaç yıla kadar otuz beş kırk bin insan ölüyordu burada. Mala karşı işlenen suçlarla otuz beş kırk bin en az.
Neye karşı?
Mala karşı. Yani soymak amacıyla, gasp etmek amacıyla.
Yani. Hırsızlık.
Tekrar
Soğuk teller attık ya abi. <laughs> Hayır.
tekrar, tekrar girelim mi?
Yok yok yok, ben tamam, bu bir, bir kere yeter. Bir daha yeter oralara. Ya kamerayı çıkartamadım, gerildim. Oradan biri görse atlasa fotoğraf peşimizden gelse niye çekiyorsun birader dese ne diyeceğiz? Sivil misin birader hayırdır dese.
Ee, Muharrem abimiz gelmişti.
Abi keserler burada.
En Argentina también hay mucho favela.
Sí, no, nosotros le llamamos villas, pero no son en las mon- no son en los cerros.
Barrio.
En general son, no son en los cerros, como te digo. Y le llamamos villas.
Villas.
Villas, sí.
Ha.
Villas miseria. O- Pero sí, sí, sí hay mucho.
La seguridad cómo es?
Burada abi başına hiçbir şey geldi mi? Böyle tehlikeli. Soyulma moyulma.
Öyle teşebbüsler oldu defalarca.
Sokakta.
Nuestras villas son como estos departamentos de acá.
Ha.
Así.
Güzel bir yerde restorantımız vardı. Orayı uzun namlulu silahlarla Soydular. Ben yoktum o zaman. Daha önce birkaç defa buraya yakın olan dükkanımızda soymak istediler. Teşebbüslerini boşa çıkardık. Linç ettik.
Onlar tabii bilmiyorlar. <laughs> Türk'ün dükkanına girdiklerini belki de. <laughs>
Yıllar sonra uğraşa uğraşa malzemelerini buldum. Nerede olduğunu buldum. Gittik, çok uzun bir yolculuğa çıktık. Dağlara çıktık. Dağlarda yedi emin, mahkemenin yedi emini var. Oraya gittik, oradan kurtaracağız diye. Yedi emini yakmışlar. Bütün malzemeleri gasp etmişler.
Yedi eminde yakmışlar. ¿Qué tal? ¿Qué hacemos? Gençler geldik Muharrem abinin deposuna. Şehri geziyoruz biz. İşte favelaları gördük. Arıyorların içinden geçtik. Gerildim ben azıcık. Çünkü şey var ya, ben orada yanımda hiçbir şey olmasın gezer yürürüm oralarda. Arkadaş bile edinirim. Ama böyle kamerayla gidip çekip yapmak. Adam orada belki uyuşturucu satıyor o sokakta. Ben o adamı çeksem motorla atlasa peşimize gelse sen hayırdır birader dese ne diyeceksin? He? Adam orada uyuşturucu satıyor sokağın içinde. Bu yaşandı yani. Bu birkaç gezgin arkadaşımızın başına geldi. Favelada video çekerken adam böyle çekerken arkada şey de çekiyor. <laughs> Adam orada sokağın kenarında uyuşturucu satıyor. Sonra geldiler, elleri var neleri yok aldılar ellerinden. Onlar yaşandı yani. O yüzden hiç gerilmeye gerek yok. Çektik gördünüz. Burada çok favela var etrafta. Ya şehrin modern kısmı var, bir de favelalar var tepelerde. Göreceğiz biraz daha. Şimdi geldik Muharrem abinin deposuna. Muharrem abi burada makine ticareti yapıyor. Onu şimdi hep anlatacak zaten size. Abi neyimiz var burada?
Ben Türkiye'den malzeme getirmeye çalışıyorum. Kendi bütçemle. Yani çok fazla bir yatırım gerektirmeden. Özellikle ekmek getiriyorum. Türkiye'den, Çorum'dan ekmek getiriyorum.
Tortilla. Ekmek dediğin lavaş, tortilla.
Bunlar evet, lavaş getiriyorum. Bunları döner dükkanlarına veriyorum, marketlere veriyorum. Ayrıca döner ocakları satıyorum. on beş senedir bu işi yapıyorum gördüğün gibi. Bunu da İstanbul'dan getiriyorum.
Ha bunlar. E kim alıyor bunları? Araplar alıyor burada. Arap da açıyor.
Araplar, Venezuelalılar, herkes alıyor. Yani ben buranın en tanıdık döner ocağı satıcılarından bir tanesiyim.
Ya.
En kalitesini satıyorum. Benden başka da satıcı yok yani.
Benim gözüme ne ilişti? Oradaki tost makinesi. Abi bunlar, bunlar ne esnaf tostu yapılır da burada var mı ekmek?
Pek o tost işleri pek bilmiyorlar bizim tarzda.
Ama şunlar, şunlar var ya. Tam tam esnaf tostu yapacaksın işte. Bizim baston ekmeği yarım. Aynen.
Ee, şey getiriyorum, baklava getiriyoruz, künefe getiriyoruz, kadayıf getiriyoruz. Yani çok fazla ürün getiriyorum. Oralet getiriyorum, lokum getiriyorum.
Oralete burada bayılıyorlar. Bizim hatun denedi, bayıldı.
Evet.
Şey narlısı, narlı oralet. Oralet burada tuttu. Başka abi? Makine demiştin.
Yani, yani ben normalde iki bin sekizde Pimac diye bir marka var. Onun distribütörlüğünü yapmaya başladım. Burada kalmaya karar verdiğimde. Zamanında buraya yakın bir yerde showroom'umuzu da açtık. Distribüsyonumuzu yaptık. Bütün Venezuela'ya mal falan satıyorduk. Sonra ekonomik kriz girince kapatmak zorunda kaldım. Onunla ilgili birazdan anlatacağız onun hikayesini size. Ama yine ben döner ocakları satmaya devam ediyorum. Tekrardan bu mücadeleyi devam ettiriyoruz. İleride yine böyle bir showroom, dağıtım mağıtım olayları başlayabilir. Ama şu an benden başka döner ocağı satıcısı olmadığı için güzel bir talep var.
Venezuela'da sadece.
Evet, nereden baksanız şu makineyi bildiğiniz Dörtlü basit bir döner ocağını burada dokuz yüz dolara, bin dolara falan veriyoruz.
Off the record burada söyleyeyim. Şeyde mesela abi, Meksika'da Pastor Taco var bilirsin. Onda da bunu kullanıyorlar.
Satılır oralara bu ürünler satılır.
Asıl orada çünkü burada döner açan araba veya işte Türkiye açarsın, Lübnanlı'ya satarsın. Meksika'da normal oranın kendi takosunu da bununla yapıyorlar. Oraya da satılabilir.
Orada döner ocağı satıyorlar mı?
E, bilmiyoruz onu.
Yani satıcısı var mı? Üretimi var mı?
Amor, ahora te voy a probar turista gusta en Turquía.
Ok.
Normalmente es totalmente diferente, pero por calor un poquito se derretió, ¿ok?
Ok. ¿Qué es?
Pişmaniye. Pesi pişmaniye.
Pishmania.
Ha, pişmaniye.
Normalde yumuşacık olması lazım.
Hmm. No, es porque de calor cambio.
El calor se cambia, se torció.
¿De qué es esto?
Eso como parece algodón, azúcar de algodón.
Sıcaktan eriyip yapışmış ama of abi güzel.
Azúcar de algodón. Normalmente es original, es así suavecito.
Sabor está bien, muy rico.
Pero se torció.
Sí, sí.
<laughs>
¿Quieres que yo lo doy varios? ¿Quieren llevar mı?
Claro que sí. Delicioso.
Arjantin'e götürelim bir tane ya şey.
Var var, çok var bende. Ne kadar istiyorsun götürebilirsin. Ha dün şey yediniz mi?
Hediye olarak.
Çerezi, ballı çerezi.
Ha, o bayıldı onu.
Tamam, vereyim ben.
Pishmania.
Regalarlo a las policías o alguien quieren resolver sus problemas.
No, <laughs> esto, esto me lo llevo para comer yo.
Arjantin'e pişmaniye götürüyoruz. Buenos Aires.
<laughs>
Hadi Caracas'ı ne o?
Ben şeyi vereyim mi? Taco vereyim mi? Yer misin?
Yok abi onun yok. Taco dediğin? Ha, taco shell. Allah buradan.
Argentina feliz.
<laughs> Bunları göstersene abi o çerez.
Ay, Dios.
Böyle.
<laughs>
Eso con café es súper sabroso.
Çerez tatlısı.
Ok, vamos a colocar a sus bolsas.
My birthday.
Hadi. <laughs> Hediyelerimizi alıyoruz. Şimdi Caracas'ı gezmeye devam edeceğiz. Birazdan Caracas'ın ekonomisini, burada o yaşananları Muharrem abiden dinleyeceğiz. Bir de onun kendi hikayesi. Buraya nasıl geldi, neden geldi, neler yaşadı hayatında. Onu çünkü bana biraz bahsetti. E, gayet ilgi çekici anılar. Bunları beraber dinleyeceğiz Muharrem abiden. Evet abi.
Şu karşıda üç tane dükkan var. Bu ortadaki dükkan benim ilk iki bin dokuz yılında açtığım dükkan. Bu dükkanı açtığımız gününden itibaren, birinci günden itibaren yüz yirmi yüz otuz kilo satıyorduk. Günde bin tane döner satıyorduk. bin tane. Sonra hemen şurada bir dükkan vardı, restoran vardı. Burayı aldım. Yaklaşık otuz bin dolara. Burayı aldım, bundan birleştirdim. Sonra oradaki sondaki dükkan vardı. Onu da aldım, onu da birleştirdim. Büyük bir restoran yaptım. Bu bizim ilk restorantımızdı. Ve burada çok ciddi satışlar yapıyorduk. Günde bin tane deviriyorduk rahat.
Krizden önce oluyor bunlar.
Tabii bu Maduro'dan önce. Burada Venezuela'da Maduro'dan önce ve Maduro'dan sonra diye geçiyor.
Chavez ve Maduro diye.
Evet, İsa'dan önce, İsa'dan sonra gibi ikiye ayrılıyor.
<laughs>
Tamamıyla Maduro'dan sonra buranın tarihi, kaderi, her şeyi değişti. Ondan öncesinde biz burada altı dolara, yedi dolara, sekiz dolara döner satıyorduk günde. bin tane döner satıyorduk.
Sonra elli sente düştü kriz zamanı.
iki bin on üçten itibaren tamamıyla artık tepe taklak oldu her şeyimiz. Bak şu karşıdaki dükkan benim işte beş yıl boyunca işledikleri dükkan. Burası bizim endüstriyel mutfak malzeme sattığımız var. Devasa dükkan. Burada distribüsyon yapıyorduk. Bütün Venezuela'ya makine satıyordum. Bunun da hikayesi ilginçtir. Memuriyeti bıraktıktan sonra çantamda bir tane döner ocağı getirmiştim. O getirdiğim bir tane döner ocağı Türkiye'de yüz dolara almıştım. Burada bin dolara verdiler. Ben para istemedim. bin dolar verdiler. Piyasası buydu. Dedim ya bu çok güzel bir iş. Hemen yeniden döner ocakları getirmeye başladım. Satılmaya başlandı. Konteynerle getirdim. Uçakla getirdim. Çok ciddi döner ocağı getirdim buraya. Ve hepsi de satıldı. Baktım ki çok güzel döner ocağı satıyorum. İnsanlar benden dönerin tarifini istemeye başladılar. Dönerin tarifini yaparken aklıma neden ben yapmayayım geldi. Sonra bir tane usta getirdim. Ustayla da döner yapmaya başladım. Döner ocağı sattığım müşterilerime döner satıyordum. Hazır döner. Sonra dediler ya bu döner çok güzel, niye restoran açmıyorsunuz? Sonra restorantımızı açtık.
Kaç restoran açıp kapadın abi burada? O kriz dönemi falan.
İlk bir restoran açtım bu ustayla beraber. Bir hafta sonra dükkanı elimden aldılar. Çalışanlar, getirdiğim Türkler bir hafta sonra benden iki bin dolar maaş veriyordum, üç bin dolar istediler. Bir hafta sonra. Dedim ki yani bu, bunu verme şansı yok. Daha yeni açtım. Zaman verin. Dediler ki hayır, yarından itibaren parayı vereceksin. Ben de vermeyeceğimi söyledim. Hemen gittiler. Arap'la anlaştılar dükkanın sahibiyle. Beni kapı dışı bıraktılar. Bütün malzemeler benim. Her şey, dekorasyon benim, malzemeler benim. El koydular dükkanıma. Sonra ben bu karşıdaki sana gösterdiğim o dükkanı açtım. Orada yaptığım başarıdan daha fazlasını burada yaptım. Onlar hepsi iflas ettiler. Çünkü bütün insanlar benim dükkana gelmeye başladı. Hikayeyi duyan bana geldi. Onlar iflas ettiler, sokaklarda kaldılar. Sonra gelip benden Türkiye'ye dönmek için yardım istediler.
Vay.
Yine de yardım ettik. Öyle olmasına rağmen. Biz de burada aldık yürüdük. Sonra beş altı tane restoran açtık. Açtığımız dükkanların bir tanesi daha açmadan hazırlık yaparken havaya uçtu, patladı.
Hadi ya.
Yandaki binalar çöktü, arabalar havaya uçtu, karşıdaki binalar etkilendi. Ama Allah'tan yan tarafta bir tadilat vardı. O tadilattan dolayı böyle bir patlamanın olması bizi kurtardı. Yani suç bize binmedi yani.
Evet, geri ödendi.
Yok bir şey ödenmedi de yoksa üzerimize kalacaktı olaylar.
Anladım.
Böyle işte abi. Restoran macerası böyle başladı.
Ne dedin abi? Kamera kapalıydı, duyamadık. <laughs> Hı hı.
Bu derede, burası lağım, Karakas'ın ortasından geçiyor. Denize akan, yani kusura bakmayın söyleyeceğim, Boklu Dere.
Hı hı.
Boklu Dere'de insanlar altın arıyorlar. Akın akın. Bununla ilgili ben bir video yaptım. Muharrem Hayta YouTube kanalında görebilirsiniz. İnanılmaz. İçine giriyorlar, bir tanesi tutuyor, bir tanesi giriyor, öbürü çekiyor, kurtarıyor. İçeriden çıkartıyorlar, temizliyorlar. Ciddi miktarda altın buluyorlar.
Buluyorlar.
Yani insanların tuvalette oturduğunda düşürdükleri altınları <laughs> burada bu işten ciddi para kazananlar var yani.
Böyle. Vay be.
Kendilerine göre tabii.
Geçen gün yürüyüşten inerken çekmiştim ya bir tane ev. Camına tuğla örmüşler, kapısına da beton dökmüşlerdi. Herhalde buradan gidenlerden önce öyle önlem almışlar. Hani evleri soyulmasın diye. Dağdan indik, aşağı doğru yürüyorduk. Bir evin yanından geçtim. Baksana. Burayı terk etmiş insanlar. Bir terk edilme zamanı da sekiz milyon insan gitmiş. otuz milyona sekiz milyonu gitmiş burada. Bak şimdi. Dışına böyle teller koymuş. İçeri tuğla. Cama tuğla döşemiş. İçeriye beton döşemiş kapıya bak.
Kimse girmesin diye. Büyük ihtimal bu evin sahibi buradan gitti. Cama tuğla döşemiş, kapıya da, da beton dökmüş. Caracas'ı terk eden insanlar. Vay be. Şimdi Muharrem abi bana dedi ki. Evet abi.
Bu, evet. Burada istila yasası var. Chavez ölmeden önce bir yasa çıkardı. Dedi ki canlı yayında konuşmada hiçbir hırsızı yargılamıyorum. Ben de olsam çoluğum çocuğum için hırsızlık yaparım dedi. Bunun da akabinde bir yasa çıkardı. Boş duran oteller, boş duran evler, arsalar, kim orayı istila ederse orada bir süre kalırsa onun oluyor. Burada bu yasayı çıkardılar. Ondan sonra da bütün yağmalar arttı, istilalar arttı. İnsanlar da bu şekilde önlem almaya çalışıyorlar. Tamamıyla içeriye girişi engellemek için beton döküyorlar.
Cam. Abi cama pencereye beton dökmek nedir ya?
Burada dikkat ettiysen en yüksek katlarda bile, yirminci katlarda bile demir parmaklıklar var.
Dün konuşuyorduk ona. Kaldığımız ev. Kaldığımız ev işte onuncu kattaydı. Demiri var korkuluk. Ya dedim herhalde hani güvenlik yok dedi. Hırsız için dedi. Ya dedim oraya hırsız nasıl çıkıyorlar dedi.
Peki onun mantığını çözebildiniz mi?
Yo niye?
yirminci kattaki on dokuzuncu kattaki o komşusundan korktuğu için.
Aa.
Tamam, birinci kattan çıkması biraz zor ama on dokuzuncu kattan yukarı çıkar.
Evet. Evet Muharrem abi. Hangi rüzgar attı seni Venezuela'lara? Niye geldin buralara? Niye terk etmedin buraları? Niye hala buralardasın?
Ben doksan dokuz yılında polis memuru olarak göreve başladım İstanbul'da. Yunuslar'daydım. beş sene Yunuslar'da çalıştım. Bir sene bir okulda gizli görevle öğretmen olarak görev yaptım. Sonrasında Yunus olarak görevdeyken bir gece başımıza on el silah sıktılar bizim deyken. Bir aracı takip ediyorduk. Araçtan şahıs kaçtı. Ben de yaya olarak peşinden gittim. Sonra bu Şirinevler'de oldu bu olay. Bahçelievler'de. Sabahın saat dördü civarında. Uzun bir boğuşma yaşadım bu şahısla. Bu şahıs gasptan aranan, cinayetten aranan bir şahıstı. O boğuşma esnasında on el başıma silah sıktı. Ayağını başıma koydu, silah sıktı, patlamadı. Sıktı, patlamadı. Sıktı, patlamadı. Sonra başladık mücadele etmeye. Silah darbesiyle falan böyle bir yaklaşık on el sıktı, sıyırdı, darbe aldı. Hiçbir mermi almadı. Daha önce bunu videolarda söylüyor, nasıl hayatta kaldı falan. Kesinlikle mermiyle ilgili bir yaram olmadı. Başımdan mermi yarası almadı. Sadece sıyrık ve darbe, silah darbesi. Sonrasında bu olayın ertesinde bir rüya gördüm. Bu rüyada yeni bir hayata başlayacağımla ilgiliydi. yirmi dört yıllık bir iş, bir eş bulacağıma dair bir rüyaydı. Ertesi günü bir gün sonra İstanbul'da, o zaman kaymakam olmak istiyordum. Polis memuru olmama rağmen kaymakamlık gibi bir derdim vardı. Onunla ilgili Kadıköy'de kurslara gittim. Bir gün sonra buldum. Bu kursu da ilk defa İstanbul'da açılan bir kurstu. Ve başladık o kursa. O kurs sayesinde yaklaşık altı ay bir eğitim aldım. altı ay sonrasında sınavlar açıldı. O sınavlarda girme şansımız ortadan yoktu. Çünkü tam olarak beş seneyi tamamlamamıştık. NATO toplantıları oldu. NATO'da görev yaptım. O NATO'da görev yapmam sayesinde zaman kazandık. Başvurularımız kabul edilecekti. Başvurular yapacaktık. Yalnız son gün bize haber verildi. Cuma günü. Yine başvuru yapamıyorduk. Ben hemen son anda İstanbul'da kabul etmediler. Ankara'ya başvurumu gönderdim. Ankara'da başvurularımı kabul ettirdim. Zorlu bir süreçle. O sınavlara girdim. Kaymakam olamadım o sene ama Venezuela'ya diplomat olarak Dışişleri Bakanlığı kadrosuyla buraya tayinim çıktı. İlk üçte beni Ocak ayında hemen Venezuela'ya gönderdiler. Bu gelişim bu şekilde oldu. iki bin beş Ocak ayında burada görevim başladı. iki bin sekize kadar bu sene diplomat olarak görev yaptım.
Biz eğer Venezuela'da böyle bir kriz olmamış olsaydı tamamıyla çok farklı şeyler yaşıyor olabilirdik. Benim sadece catering yemeğim vardı. Catering yapıyordum. Ayda iki yüz elli bin dolar ciro vardı. Döner restoranlarından günlük yedi sekiz bin dolar cirom vardı. Sattığım makinalarından aylık elli bin dolar. O da en devalüasyonun en yüksek olduğu ilk dönemlerde yaptığım bir ciroydu. Yani başka işlerimiz de vardı. Türkiye'den getirdiğimiz diğer ürünler vardı. Yani bunların hepsini yan yana koyarsak şu an biz çok hatırı sayılır bir yerde çok güzel işler yapıyor olabilirdik. Ama ne yazık ki bizim yaptığımız bir hatadan dolayı bu iflası yaşamadık. Gemi battı. Gemi okyanusun ortasında battı. Kim bir tahta parçası bulduysa hayatta kalmaya çalıştı. Çoluğunu çocuğunu tahta parçasına tutuşturdu. Bir yerlere varmaya çalıştı. Biz burada yaşadığımız krizin büyüklüğü anlatılamaz arkadaşlar. Gerçekten de anlatılamaz. Şimdi diyorsunuz mesela Türkiye ile kıyaslayan arkadaşlar var. Kesinlikle bu hataya düşmeyelim. Türkiye'de sekizden otuza çıkmış. dört kat artmış. Buradaki devalüasyon sekizden, o zaman da sekizde, iki bin sekiz yılında sekiz bolivardı. sekizden birkaç hafta içerisinde yüze çıktı. yüzden birkaç hafta içerisinde beş yüze çıktı. beş yüzden bine, iki bine, beş bine, yüz bine, bir milyona. iki bin sekiz yılında dört trilyon dolar aldığımız rakama şu an bir dolar alıyoruz. Yani düşünün devalüasyonun büyüklüğünü. Katrilyonlarca V S devalüasyon olmuş. Bunun,
Katrilyon katı. V S S Katrilyon katı.
yani çünkü yüzde yüz arttığı zaman diyorsun ki yüzde yüzde bin artıyor. Yani ondan yüze çıktığı zaman yüzde bin artıyor. Devalüasyon birbirini katlıyor. Yani şunu söylemek istiyorum. iki bin sekizde dört trilyon dolar alabileceğimiz rakama şu an bir dolar alıyoruz. Buradaki olayın ciddiyeti bu kadar vahim yani.
yirmi dokuz Ekim dolayısıyla buradaki belediye ile anlaşılmış, etrafta Türk bayrakları var. yüzüncü yıl kutlamaları için Cumhuriyet. Abi bir de ekonomik krizin en sert yaşandığı dönemde insani yardım yapmışsın. Onu bize bir anlat, onu bilsin insanlar.
Ben şuna inanıyorum güzel kardeşim. Bizler buralara hicret etmişiz. Dünyanın öbür uçlarında benim gibi milyonlarca insan var. Nereye gidiyorsak, ne iş yapıyorsak bizim bir görevimiz var. Dinimizi, milletimizi, kültürümüzü insanlara anlatmak. En önemli bizim buradaki misyonumuz bu. Biz de kendimize göre, ben buradaki iki bin dokuz yılında açtığım restorandan itibaren devamlı zaten fakirlere yemek veriyordum. Ama bu düzenli değildi. Ve en son buraya geldiğimde iki bin on dokuzdan itibaren bunu sistematiğe bağladım. O zaman günde beş on tane döner satıyordum. Pandemi dolayısıyla yeni açılmış, kriz var. İnanır mısın? Öyle bereketleniyordu ki o beş on tane dönerle yıllar içerisinde toplamda kırk elli bin kişiye yemek vermişiz. Artık evsizler, sokakta yaşayanlar, fakirler bizim devamlı her hafta sonu cumartesi günü gelirler, çorbalarını yerler, kaplarını getirirler, evlerine götürürler. Yani bu süreç yaklaşık işte bu dükkan açılana kadar, iki ay öncesine kadar devam etti. O dönem içerisinde yani para kazanamadık doğru ama Cenab-ı Allah inanılmaz bereket verdi. Bereketin yüzü su hürmetine de insanlara aş vermeye çalıştı. Hele o ilk dönemler, pandeminin olduğu, krizin olduğu dönemlerde insanlar yiyecek hiçbir şey bulamıyorlar. Çok kötü durumdalar. O dönemde inanılmaz makbule geçti yaptığımız bu işler.
Allah razı olsun abi.
Otostop ile dünya turu yapan Ensar Sevindik'in eşsiz yol maceralarını anlattığı Bir Keresi adlı anı kitabı tüm online kitap evlerinde satışta.